Ahmet Celalettin Paşa. bin sekiz yüz altmış üçte İstanbul'da, saraya yakın ama gölgede bir hanede doğdum. Babam Serasker Rıza Paşa, kılıcı kadar kalemi de keskin bir askerdi, annem ise zarafetiyle çevresine ışık saçan bir hanımefendiydi. Harbiye'den birincilikle mezun oldum, genç yaşta Balkanlar'da, sonra da Yemen'de görev yaptım. Yüreğim cephede çarparken, zihnim hep saray entrikalarını anlamaya çalıştı. Sultan Abdülhamid Han, öyle bir hükümdardı ki, dostunu da düşmanını da aynı sofrada oturtup, ikisini de sustururdu. Hafiyeleri gölge gibi gezerdi ama asıl istihbaratı, halkın suskunluğundaki fısıltılardan alırdı. Onun yanında çalışmak, satranç oynar gibi yaşamak demekti. bin dokuz yüz üçte hayata veda ettim, lakin hala rüyalarımda payitahtı görürüm.